Herkese iyi günler. Basketbol eğitim videolarımızda bugünkü konumuz pick and roll dediğimiz perdeleme ve devrilme ya da screen hareketi, backdoor hareketi, give and go ve handoff pass'tan bahsedeceğiz. Bunlar genelde müsabaka içerisinde hücum oyuncularının hem pas açısını hem şut açısını düzeltmek için toplu ya da topsuz olarak yapmış olduğu aldatma hareketleri. Öncelikle pick and roll'den başlayacağız. Perdeleme, devrilme. Perdeleme toplu oyuncu ya da topsuz oyuncuya yapılan bir engelleme hareketi olarak düşünebilirsiniz. Savunmasına yapılan engelleme hareketi. Perdelemede dikkat edeceğimiz husus şu. Yine perdeleme yaparken bu top sepetini savunma oyuncusu olarak kabul edelim. Temel duruş pozisyonunda olmamız gerekiyor. Mümkün oldukça temel duruş pozisyonunda kolları dışa doğru açıp savunma oyuncusunun hangi yönünü kapatacağımıza hücum oyuncusunun gidiş yönüne göre karar vermemiz gerekiyor. Burada bir hücum oyuncumuz var. Hücum oyuncumuzun sağ tarafa doğru gitmesini istiyoruz. O yüzden ben savunmanın kendime göre şu anda sol tarafına perdeleme hareketi yapmak istiyorum. Bu perdelemeyi yaparken özellikle perdeleme yapan oyuncunun ve perdelemeden faydalanıp dışarıya çıkacak oyuncunun zamanlamayı çok iyi ayarlaması gerekiyor. Öncelikle perdeleme yapan oyuncunun gelip sabit pozisyonda durmuş olması, perdeleme yapılan oyuncunun da bu andan itibaren perdeleme yapılan taraftan ters tarafa doğru gitmesi gerekiyor. Bunu yaparken de, geçiş yaparken de mümkün oldukça iki oyuncunun birbirine yakın temas sağlayacak şekilde, yani buradaki amacımız bizim aramızdan bu toplu oyuncunun savunmasının geçmesini engellemek. Yani savunma ne yapacak biz bu pozisyonda perdelemeden bu oyuncu geçerken? Ya hücum oyuncusunu arkadan takip edecek ya da ters taraftan önüne geçmeye çalışacak ya da switch dediğimiz iki oyuncunun savunmaları birbirini değişecek. Bunlardan hangisi yapılırsa biz de buna göre bir çözüm yolu bulmaya çalışacağız. Onu anlatalım, sonra perdelemeye devam edelim. Örnek veriyorum. Eğer ki bu perdeleme yapan oyuncunun savunması, burada savunma oyuncusu var. Altay savunma. Perdeleme yapıldı. Arkadan takip ederse bu savunma oyuncusu, bu top sepetine perdeleme yapan oyuncu olarak düşünün. Arkadan takip ederse buradan direkt çembere doğru yönelip ya turnikeyle ya şutla bitirebilir. Eğer beni perdeleme yapılan oyuncu ön taraftan takip ederse, yani perdeleme yapan oyuncunun önünden geçip gitmeye çalışırsa buradan direkt şutla bitirebilirim o savunma oyuncusu önüme gelene kadar. Eğer ki bu iki oyuncu savunmalara switch dediğimiz hareketi yaparsa, yani benim savunma oyuncum perdeleme yapan oyuncunun savunmasında kalır. Perdeleme yapan oyuncunun savunması da benim önüme geçerse o zaman perdeleme yapan oyuncunun devrilmesini ve top istemesini isteyeceğiz. Yani şunu yapmış olacağız. Ben burada perdelemeyi yapıyorum. Oyuncu yavaş bir şekilde bana yakın temasla geçti. Benim oyuncum onu takip etmeye çalışıyor. Onun oyuncusu da buradan bende kalmaya çalışacak. Ben perdeleme yaparken oyuncu nereden geçiyorsa o taraftan geriye doğru dönüp top isteyeceğim. Çünkü bir oyuncu benim arkamda kalmış olacak.
Diğer oyuncu, perdeleme yapan oyuncu takip ediyor olacak. Burada aşağı yukarı iki oyuncu perdeleme yapılan oyuncunun üstünde kaldığı için ben rahatlıkla burada topu alıp 1'e 0 hücumumu tamamlayabilirim. Yani önemli olan burada perdeleme yapan oyuncuyla perdeleme yapılan oyuncunun pozisyonu okuyup ona göre hareket etmesini sağlamak. Şimdi perdelemeye tekrar geliyorum. Perdeleme yaparken dikkat edeceğimiz hususlar. Birincisi mutlaka perdeleme yapan oyuncunun sabit pozisyonda durması, sabit durduktan sonra perdeleme yapan oyuncunun geçmesi gerekiyor. Sebep ne? Ben hareketli olarak gelirsem, buradaki savunma oyuncusunun hareketli haldeyken bu oyuncu geçmeye çalışırsa ben bu oyuncuyu hareketle engelleyeceğim için hücum faul yapmış olurum. İkincisi, ben perdeleme yaparken burada dizimi dışarı çıkarmamam gerekiyor. Bu kolları açmamam gerekiyor. Kolları öne doğru açmamam gerekiyor. Bunların hepsi günümüz basketbolunda hücum faulü olarak değerlendiriliyor. Önemli olan benim ve perdeleme yapan oyuncunun zamanlamamızı çok iyi ayarlayıp aramızda mesafe bırakmadan bu perdeleme hareketini tamamlamamız gerekiyor. Eğer ki switch pozisyonu olursa söylemiş olduğum gibi perdeleme devrilme dediğimiz kısım pick and roll'deki roll kısmını gerçekleştirip ben perdeleme yaptıktan sonra oyuncu geçti, ben buradan dönüp top isteyip topu alıp buradan hücumu bitirmem gerekiyor. Yani önemli olan burada perdeleme yapan ve yapılan oyuncunun pozisyonu okuyup ya turnike şutla bitirmesi, ya arkadan önden takip ediyorsa pas açısını düzeltip oradan hücum yapması ya da burada switch oluyorsa, iki oyuncunun savunması birbirini değiştiriyorsa o zaman ona göre devrilen oyuncuyu top verip onun hücum bitirmesini sağlayabiliriz. Perdelemede dikkat edeceğimiz hususlar bunlar. Bir diğer husus da bu perdelemeyi siz pozisyona göre yandan da yapabilirsiniz. Buradan back pick dediğimiz arkadan da perdeleme yapabilirsiniz. Yani oyuncu arkadan perdeleme yaptığım zaman bana savunmanın sırtı dönük olduğu için beni göremeyeceği için direkt perdelemeye takılacak. Hücum oyuncusu da benim arkamdaki pozisyonu okuyup ona göre sağdan ya da soldan hücum edip gidebilecek. Yine switch olursa, yani benim arkamdaki savunma buradan giden oyuncuyu takip ederse ben yine buradan oyuncu gittikten sonra geriye doğru dönüp top isteyeceğim. Top bana gelecek. Buradan çembere ve hücumla bitireceğim. Perdeleme ve devrilme ile ilgili bahsedeceklerimiz bunlar. Şimdi backdoor hareketine geçiyoruz.